Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Burada da küçük kuzularımızı ayırmıştık, bu küçük kuzularımızı. Bunlar küçük kuzularımız. Bunları da ayırdık. Bakın burada bunlar kendini topladı. Bunlar büyüklerin içinde eziliyorlardı. Bakın şöyle. Ne oldu artık? Hepsi hemen hemen birbirine denk yani. Boylu olup da çok zayıf olanları da buraya getirmiştim mesela ben. Ama iyi oldular yani burada. Şu siyah beyazla kahverengi beyazı mesela bakın. Bakın şu kahverengi beyaz, bakın kafası beyaz gidiyor. Bir de bakın şu siyah beyaz. Mesela orada bu kuzular kalsaydı şimdi ölmüş olurlardı. Ama çok şükür burada, tabii önce Allah bilir de, burada hepsi birbirine denk olduğu için kuzular kendini topladı, işkembelerini topladılar. Şu kuzu da kulaklarını kestim. Bakın şöyle görün arkadaşlar. Bu kuzu da ateşleniyordu. Bu kuzunun e, nasıl diyeyim size? Ateşi düşmüyordu. Yani üç gün dört gün boyunca ateşliydi. Yem yemiyordu. O siyah beyaz olan, aha giden diğer siyah beyaz da. Onda kulaklarını kestim. İki kulağın ucunu kestim. Ondan sonra ateşi dengelendi. Yani bu da kendimce, yani eskiden ben çocuktum. Annem böyle babam koyun alırdı. İğne ilaç bilmezdik pek. Bundan misal yirmi sene önce falan diyeyim size. O zaman annem böyle ateşlenen malın kulaklarını keserdi. Oradan aklıma geldi. İşe yarıyormuş. Burada da bakın şöyle mısır samanı var. Olukların içinde mısır samanı yiyor. Bunu biz direktmen oluğun içine atıyoruz böyle. Yiyebildiklerini yiyorlar. Hiç beyinli olan yerlerini yiyorlar. Kalanını yemiyorlar. Şu teknenin içinde arpa var. Orada da arpa yiyorlar sade. Şöyle bakın ha, bu ölecek olan kuzunun biri buydu. Çok şükür bu düzeldi. Ya çünkü kuzuları birbirine yakın olursa boyları, kiloları, o zaman hepsi düzene biniyor. Bakın bunların burada şu an yüz doksan küsür tane kuzu getirdim buraya. Ee, hemen hemen hepsi bu kuzuların içinde doksan tanesi çok zayıftı. Burada da aynı şekilde hani akıllı olumuz buraya yetmediği için buraya da şey koydum. Benim keçi tekneleri var. Kurbanda keçiler tekneye çıkmasın diye demir teknelerim vardı. Onu koydum. Onun içine toklu besiyemi döküyorum. Bunlar da orada burada yiyorlar sade toklu besi yemini. Diğer tarafta sade arpası var. Teknenin içinde de mısır samanı var. Yani buradaki mısır samanı biterse, saman isterlerse canları şuradaki mısır samanından yiyorlar. Gördüğünüz gibi maşallah bunlar da kendini topladı. Yani kangalların da zayıflarını falan getirmiştim. Bakın bunlar da kendine gelmeye başladı. Çok şükür. Kuyruklarını doldurdular yani arkadaşlar. Yani Kuzular güzel oluyor. Bunları ayrıca yemle karıştırıyorum. Soya samanıyla beraber. Yani soya samanı biraz daha işkembesini açıyor malın. Yani çünkü böyle küçük kuzuları beslerken önce işkembesini açmanız lazım. Etlenmesi için, boylanması için işkembesini açmazsanız malınız kesinlikle boylanmaz. Önce malın karnı doyacak yani, böyle gözü doyacak. Karnı gözü doyacak, işkembeyi salacak, işkembe genişleyecek, mal etlensin. Yoksa mal etlenmez. Mesela diğerlerinin içinde ezilen vardı. Ee, önce getirmiştim. Burada ben dişi koyunlarımın içine. Yünlü, hatta onlar kırkılmadı. Diğer mallar kırkılırken. Bakın bir tanesi şurada. Karanlığa doğru gidiyor da. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi burada bakın. Bakın bu kırkılmadı. Bunlar çok kötüydü. Orada ölebilirdi yani. Bakın ha bunlar bakın. Nasıl karnını saldı. Bu kuzular çok kötüydü orada. Çok eziliyorlardı yani. Yani ayırmasaydık sınıf sınıf, grup grup malları çok sıkıntılı olacaktı yani. Fire verecektik yani, ne gereği var ki? dokuz yüz malda da millet diyor elli tanesi normal diyor. Ama arkadaşlar bu işi yapıyorsanız şu an maliyetler çok yüksek. Bir tane fire bile artık sıkıntı. Önceden pek umursamıyorduk da artık her şey hesap yani. Hesap yapıyoruz. Her şeye hesap yapıyoruz. Şöyle bakın kuzularıma. Yani küçük kuzularım bile kuyruklarını doldurdu maşallah. Şunlar, şunun önündeki kangal mesela bakın. Küçük kangal da oldu. Morların içine attım ama oluyor. Belki orada bir yirmi yirmi beş tane daha var böyle küçük. Karnı çekilmiş. Onları da buraya getireceğim. Bizim burada da çok yağmur yağıyor şu anda. Su akıtıyor. Tavan. Bakın şuraya da su akıtıyor. Geçen yağmurda silikon sıkmıştık ama bazı yerlere herhalde unutmuşuz. Ya da görmemişiz. Oralar hep su akıtıyor. Bunlar da küçük kuzularımız. Ya yem maliyetleri çok yüksek. Dolar düştü, yem düşmedi. Yani kimi ulaşıma mahana buluyor, kimi mazota mahana buluyor, kimi ham madde diyorlar, bilmem ne diyorlar. Yani geçen ayda Toprak Mahsulleri Ofisi arpayı vermedi. Aralık ayında vermedi. Arpa yazılıyorduk normalde. Vermedi. Bu ay yazıldık bakalım, inşallah verir. Önce devlet iki bin yedi yüz elli diye açıkladı da sonra iki bin iki yüz elliye geri çektiler.
Bakın şu çok zayıftı şu beyaz kafalı arkadaşlar. Bu ölecekti ya, inanın. Bakın beni görünce de kaçıyor çünkü çok iğne vurdum ona. Çok iğne vurdum. Ya bu morların da sınıf oluyor arkadaşlar. Şimdi misal bazılarının boynuzu çok kalın. Bazılarının boynuzu da böyle çok ince. Şöyle bakın. Dibi ince. Bu dibi, boynuzunun dibi ince olanlar şimdi hemen gelişmiyor yani. Ama boynuzun dibi kalın olan mor daha iyi gelişiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu da tecrübemiz yani. Ve daha dayanıklı oluyor. Bakın şu bir tane daha kırkılmamış var demiştim. O da bu. Bu da çok rahatsızdı. Çok şükür düzeldi. Bunu hatta kulağının birini kestim ben. Yani tecrübe. Hayvanlar kuyruklarını dolduruyor maşallah. Ya yem maliyetleri çok arkadaşlar ya. Önceden yani bir toklu iki yüz iki yüz elli liraya yetişiyordu. Sonra beş yüze çıktı geçen sene. dört yüz beş yüz liraya yetişiyordu. Şu an bin liraya yakın maliyeti var yani innesi ilacı. Allah sonuna hayretsin. Hayvancılık nasıl olacak bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Ha. Mısır saman da güzel yiyorlar arkadaşlar. Hani bu bilmiyorum bölgenizde var mı? Yani saman olarak da yedirebilirsiniz. Yeme karışık balya olarak da verirseniz bile bakın böyle teknelere koyarsanız otluk teknelerine mısır samanını yiyor. Mısır samanı güzel işkembe yaptırıyor. Tok tutuyor. Haberiniz olsun. Ve bu mısır samanı normal saman bin liraysa mısır samanı üç yüz elliye dört yüze bulabilirsiniz. İnanın daha faydalı. Beyaz samanın hiçbir faydası yok ama mısır samanı daha faydalı. Yani bilginiz olsun. Yani ondan bir balya aldığınız paraya bundan üç dört balya alabilirsiniz. Ve faydalı. Yani ineğinize de faydalı, koyunuza da faydalı, kuzunuza da faydalı. Daha iyi oluyor. Bakın benim kuzularım gayet güzel yiyor. Hiç saman bile değil bu balya. İnanın balyayı belki inekler yiyemiyor ama bunlar kendileri seçerek böyle tane tane ufak ufak yiyorlar. Ve biraz da hiç beynisini alırsanız daha iyi olur. Bilginiz olsun. Ona söyleyeyim. Gerçekten bence bunlar diğer tarafta bu kadar güzel gelişmiyordu. Burada ben çünkü daha önceki beslerime de mısır samanı veriyordum. Burada mısır samanı ve soya samanının çok etkisi var. Ben onu düşünüyorum. Yine arpa besiyemini veriyorum ama soya ve mısır samanı da veriyorum yani mallarıma.
Yani bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu da burada kesiyorum. Aha. Küçük kuzularım da bu şekilde. İnşallah bunları da keseceğimiz zaman olacak. Bunları da o zaman bakacağım yani. Büyüklerle küçükler arasında ne kadar fark var. Onu da ona göre videosunu atarım inşallah arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu videoyu da burada kapatıyorum.